Fransa'da biliyorsunuz Paris'te e, DAEŞ denilen örgüt e, çok ciddi bir eylem yaptı. E, Fransa'da halk galeyana geldi, işte başbakanımız bile oraya gitti. Bir Fransız milletvekili hocam, e, DAEŞ'li öldürülen militanlardan birinin taziye çadırına gitseydi ne olurdu Fransa'da?
E, gitmez ki zaten. Oradaki bakanlar, milletvekilleri kendi milleti için, devleti için nöbettedir. Onun için orada o dediğiniz şeyler rüyada bile gözükmez. Ama gitseydi ne olurdu? Ee, hemen dokunulmazlığı kaldırılır. Hapsi boylardı, cezasını çekerdi, affetmezler.
İşte boşluklar, bunu kastediyoruz hocam, bakın.
Tabii emperyalist ülkelerde buna izin vermezler. Çünkü izin verirlerse onlar emperyalist ülke olamaz, sömüremez. İç dinamik bozulduğu zaman huzur dışarı çıkamaz o ülke. Dışarı açılamaz. Onun için terör daha çok emperyalizmin sömürdüğü ülkelerde, emperyalist ülkelerin. Bizi kendi yerimize say, bizi biziyle uğraşıyor, enerjilerimizi, kuvvetimizi yok etmeye çalışıyor.
Kendi kabuğumuzda tutmaya çalışıyor.
Tabii yani enerjimizi yok ediyor, maddemizi yok ediyor, paramızı yok ediyor, alın terimizi yok ediyor, çalışmaları durduruyor. Memleketimizde bunları görüp yaşıyoruz tabii.
Evet.
Yaş, yaşıyoruz.
E tabii köprülerimizi durdurmak istediler, değil mi?
Tabii hepsi.
Havaalanlarımızı durdurmak istediler.
Şimdi Türkiye'deki muhalefet dillere şenlik. Dillere şenlik. Yani yapıcı bir muhalefet olsa alnından öpeyim.
Evet.
Tamamen terörün yanında bir muhalefet. Köprü istemiyoruz. Yeniçeri muhalefeti. Efendim Kanal İstanbul istemiyoruz. Bak şimdi Pendik'le Haydarpaşa arası çalışmıyor. Eskiden binlerce insan taşırdı o tren yolu. Hızlı tren Pendik'e kadar geliyor, Haydarpaşa'ya gidemiyor. O arayı hızlı trene göre yapayım dedi hükümet. Mahkemeye vermişler. Mahkemeyle tren yolu durduruluyor bu ülkede. E, terör nasıl önlenecek? Terörün zeminini hazırlıyorlar her tarafta.